Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kumsalla beraber şey yapacağız. Gizli yerleri, 3 tane gizli yer göstereceğiz size. Gizli yerler bölüm 1. Hoş geldiniz arkadaşım kumsal size. Hoş bulduk yazalım. Hoş bulduk. Hadi herkes yorumda hoş bulduk yazsın. Şık şık. Neyse. Başlayalım mı? He, başladım arkadaşlar. Başladım, daha bilmiyor. Bilmiyor, bilmiyor. Ayam. Huya. Huy. Huy. Puh. Arkadaşlar, sizler için abone olmanızı istediğim kanallar var. Şey neydi adı? Dur. Gece Feneri. Ondan sonra Aslıhan Günler, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra Berfin'in Meleğim. He, başlayalım. He, çaktırmayın. Ondan sonra arkadaşlar Ece'ime abone olun. Şeyma'ya abone olun. Rana Yılmaz'a abone olun. Onların hepsi benim arkadaşlarım arkadaşlar. Onlara da abone olursanız çok sevinirim. Bunun kanalı var mıdır yok mudur anlamadım da, var mı diyorum var diyor. Yok mu diyorum yok diyor. Anlamadım zaten. Başlayalım hadi. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Birazcık boğazımda şey var. Gıcık geldi. Gıcık var, o yüzden sesim böyle. Hadi gel. Birinci. Birinci. Arkadaşlar. Hadi gel. Arkadaşlar ben bir tane gizli yeri biliyorum. Onu da siz bütün evleri soyduk. Buradaki bütün haritaları soyduk. Para bollu, para kalmadı. İşte onu biliyorsunuzdur galiba arkadaşlar. Ama oradaki ev açık değil şu anda. O yüzden şey yapacağız. Gidelim. Gel sen de. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidelim hadi. Arkadaşlar size bir tane gizli yer göstereceğim. Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Buraya geliyorsunuz. Ay kameramın oldu. Ha. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada bir tane yeşil kamera. İşte ona basıyorsunuz. Basalım.
Ay dur, ben basmadım. Bastık. Aa, olmadı. Allah Allah, nasıl? Olur böyle şey. Basması lazım. Ay. Oldu mu? Aa, oldu. Aa. Aç. Heh, geliyor. Heh, geldim. Arkadaşlar bakın. Biz böyle bir yer. Puçu. İşte burası. Orada parası, paralar bol arkadaşlar burada. Burası para bol. Paralar yağıyor burada. Şimdi ikincisine geçelim. Birinci yer para yeri arkadaşlar diyor. <laughs> Lara var aynen arkadaşlar, Lara var. O zaman arkadaşlar yine geçelim hadi. Gelsene. Hah, geldi. Buranın ne? İrem, buranın üstünde bir şey var. Ne var? Ne var ne? Anlamadım ki hiçbir şey. Neyse biz bombalama atlayacağız. Puçu. Puçu. Arkadaşlar bu hileliğimizi de bir tane evden yapıyoruz. Bu evde bir tane şey var. Çoğunuz biliyordur galiba. Ankaralar ve Kübra Nisa'da. Burada şu var. Evet. Aynen. O böyle. Aa, çıkamıyoruz. Ay ben çıkamadım. Ay çıktım, ben çıkamadım. Çık. What? Fiyu. Çıktım. İşte burası. Arkadaşlar burada bir tane kasa var ama bunu birçoğunuz biliyordur. Çünkü bu çok eski bir şey ve burada bir tane şey var. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Sonra buraya iniyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Buraya geliyorsunuz. Çok mantıklı. Ben hangi kanaldan görüyorum ya da Kübra Nisa'da tam hatırlamıyorum ama. Şimdi şuraya gidiyoruz. Camiye gidiyoruz. Camiye gidiyoruz. Ondan sonra şey yapıyoruz. Merdiven alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir merdiven alalım. Merdiven alıyoruz. Aynen böyle. Heh, merdiven alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu üst kata çıkacağız da. Nasıl çıkacağız anlamadım. Ay, olur burada aynen. Ay, çıkabilirsem tabii ben oraya. Heh, atladım. Şimdi olacak. Tah, olmadı. Dur bir dakika. Ah, olmadı. Sen nereye gittin? Nereye gitti be? Nereye gitti bu? Arkadaşlar kız kayboldu. Kumsal neredesin? Kız Kumsal. Nerede bu? Kumsal.
Kumsal yok. Kumsal Hanım, sizi alabilir miyiz sahneye? Kumsal Hanım. Kumsal. Kanka neredesin? Çıktım deme lütfen. Kankam. Güzel kankam, bak bu işin şakası yok ha. Kanka neredesin? Alo arkadaşım, canım arkadaşım neredesin? Allah Allah. Kızı kaybettik. Ay yoksa Ceylan mı bağladı kızı? Şık şık öyle bir şey. Hem Ceylan'ı ben izlemiyorum. Ata. Okey, alıyorum. At alıyor arkadaşlar bana. At aldım, evet. Ne yapacağım ben şimdi? Cumbalak. Olmadı. Aa, aklıma güzel bir fikir geldi. Atlar çok iyi zıplar ha. Ne? Ne? Çuu. Ama aynen. Çok akıllı. Annem. Şimdi ne yapacağız? Burada şeyini yapacağız. Evet. Ne yapacağız şimdi? Kız ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İçeriye gireceğiz, tamam mı? Buradan doğru. Buradan şimdi içeriye gireceğiz. İçeri gireceğiz. İçeri gireceğiz. İçeri gireceğiz. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan şu tabutu çıkartıyoruz. Buna geliyoruz. Bakın şurada bir şey var. Ona basıyoruz. Dur. Bunu elimize alıyoruz. Buna basıyoruz. Buna basacağız da. Ah, evet arkadaşlar. Tata. Böyle. Böyle bir ışınlanma arkadaşlar ya, gerçekten de çok şahane bir şey. Bazen aynı ne? Aynı yerle. Ne diyorsun kız, anlamadım. Neyse. Biz arkadaşlar burada atlayacağız. Hadi 1, 2, 3. Bumbala! Şimdi arkadaşlar ikinci, üçüncü, sonuncu, üçüncüyü geçtik. Ondan nasıl bir şey vardı? Ne yaptım? Bunda da şey vardı galiba. Arkadaşlar biz yerine geçelim hemen. Arkadaşlar şu an şey gelmiyor ya. Kumsal gelmiyor. Kumsal gel kanka. Kumsal gelsin. Kız. Bir gelemedi ha. Hani at burada daha iyi vallahi ha. At burada daha zeki. Kumsal senden daha zeki olabilir bu at. Çünkü şu sürüşe bak, şu sürüşe. Ben hayatımda böyle bir sürüş gördüm. Şu tavıra bak, tavırı tavırı. Nasıl bir tavır kız? Kız gel buraya. Neredesin? Hı? Neredesin? Ne? Gel. Gelmeyeceğim anne, beni takip et. Sen beni takip et kız. Ben seni niye takip ediyorum acaba? Sen gel. Sen gel. Sen gel. Gel kız buraya. Gel.
Gel. Gel. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Gel kız. Gel. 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 Gel kız buraya. Ha ha ha. Ne ya ha ha diyorsunuz? Ha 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 ha. Ma ha ha ço ça ça. Huma nona ha nana sinanana ninana. Ne yapacağız şimdi? Ben bilmiyorum onu. Woohoo! Yes arkadaşlar, bu da buydu. Size şaka yaptık. Yay. Size şaka yaptık. Normalde bunu biliyorduk ki biz de. Ya. Şimdi arkadaşlar dördüncüye geçiyoruz. Dördüncü. Gel. Gel. İçeri gelmek istemiyorum. Şu 5'e kadar arkadaşlar. 5 tane yapacağız da. Attı. Dur arkadaşlar, ben bunun yapmasını anladım. Ne yapacağını anladım. Durun arkadaşlar, ben ne yapacağını anladım onun. Ay, evimi kapatayım. Şöyle. Ben ne yapacağını anladım arkadaşlar. Şu anda bakın arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra evi kapat diyoruz. Ve içeride kalıyorsunuz. Arkadaşlar. Ve içeri eğer atlarsınız şey oluyor. Zıplarsınız arkadaşlar, dışarı atıyor bakın. Heh, bakın dışarı attım. Şimdi beşinciye geçeceğiz. Beşinci de basit. Ben yaptım. Gel. Gel. Sen gel. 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 Şimdi burada beni takip etsin. Arkadaşlar bu sonuncu, bu da beşinci, sonuncu. 3 tane yapacağız dedim ama 5 tane aklıma geldi şu anda, 2 tane. Şimdi arkadaşlar ama bir tanesi baktı. O bir şey gizli yerdeydim. Arkadaşlar burayı biliyor musunuz? Neredesin? Heh, gel. Şimdi arkadaşlar burada bir yer varmış. Acaba nereye açılıyormuş arkadaşlar? Tahmininiz var mı? Sizce neresi? İşte herkesin bildiği gizli gizli nokta. İşte burası. Ta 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 ta. Bu kız ne diyor ya? Gelmişken soyalım diyor. Hakikaten de soydu valla. Kız. <laughs> Arkadaşlar gelmişken soyalım diyor. Soyduk valla. Alevler ateşe gidiyoruz. Ben yanmak istiyorum hemen. Kız kaç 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 kaç, polisler gelecek, kaç. Ben gidiyorum, ben seni sattım, bye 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 tatlım. Ona açtı kız. Neyse.
Ben kaçtım. Kaçın. Let it go, here you go, Sina, tuta da tuta da tuta. Gelin bakalım. Teyze. Şimdi. Ay ben niye aynı yere geliyorum aga? Arkadaşlar burası çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Ay. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Abone olup link atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Abone olursanız çok severim. Like atarsanız çok severim. Eğer burada dediklerimi yaparsınız ailemiz kocaman olur. Ve hep birlikte Roblox videoları çekebiliriz. Eğer isteyen varsa. Eğer birlikte Roblox videosu çekmek isteyenler Roblox hesabı. Gördüğünüz gibi şurada İrmalar TV YTB yazıyor. İşte orada bana istek atabilirsiniz. Arkadaşlar. O zaman hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni söylüyorum bakın. O kadar şey yapıyorum. Arkadaşlar yorgunum. Ondan sonra mıcıkım var. Birazcık gribim arkadaşlar. O yüzden bu arkadaşlar. Sen kimsin be? <laughs> Neyse. Yanımıza birisi geldi. Neyse. Arkadaşlar bu halimi size yorgun halimle video çekiyorum. Lütfen abone olun. Emeklerimin karşılığını verirsiniz. Çok mutlu olurum. Sizleri çok çok seviyorum. Abone olup link atarsınız. Atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.